Cümleten hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Arkadaşlar başlıktan da anlayacağınız üzere 100 Starr Hediyesi açılımı yapacağız. Daha doğrusu 200 çünkü ana ve yan hesabımda olmak üzere bu iki hesabımda açacağım arkadaşlar. Diğer hesaplarda ben TikTok'ta yayın açmıştım. Orada açmıştım Star hediyelerini. Zaten beni izleyenler bilir. Neyse, lafı daha fazla uzatmadan hemen Star hediyelerini açmaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi yan hesabımıza geçtik. Ondan sonra da ana hesapta açılım yapacağız. Şöyle rahatsız etmeye alalım da istek atmasınlar. Evet, 4 gün kaldı arkadaşlar. 3 gün 20 saat. Şöyle hemen oyalanmadan açalım. Bu arada bayağı uzun sürecek arkadaşlar açmak. Çünkü arada kasma oluyor. Hatta şöyle sesi... Aa, gizemli. Bu videoyu zaten çekmeyi düşünüyordum arkadaşlar. Kaç gün bekledim. Nasip bugüneymiş. Megan alkışlayan emojisi. Neyse, oyalanmadan hemen hızlı hızlı açalım. Şimdi yan hesapta açıyoruz arkadaşlar da inşallah güzel şeyler çıkar. Karakter çıkmayacak ama kostüm çıkabilir belki. Yani güzel bir kostüm bekliyoruz arkadaşlar. Evet, yine bildirim geldi. Her yerden bildirim geliyor arkadaşlar. Gizemli sprey. Şu an Ender'le devam ediyoruz. Yine Ender. Destansı. Hep de güç puanı veriyor ya. Bari en azından biraz altın verse de lazım oluyor. Ha, kredi de olur. Hiç değilse biraz şöhret atlar. Zaten şöhretler de ödül veriyor arkadaşlar. Bu arada Antika Pearl çıktı. Evet, videodaki ilk kostümümüzü çıkardık. Devam edelim. Destansı, Janet'in spreyi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Tamam, çok ufak kasma oluyor arkadaşlar. Onun dışında o kadar da şey olmuyor. Bu arada yani 100 tane arkadaşlar da hiç de az değil yani. Açana kadar da canım çıkıyor. Bende de kaç tane kayıtlı hesap var arkadaşlar. Kimisi kuzenlerimin, kimisi arkadaşlarımın hesapları var. Hepsinde zaten açana kadar canım çıktı. Yani en az belki 1000, 1500 tane falan açmışımdır.
Yani hiç kolay değil arkadaşlar bu arada, onu söyleyeyim. Şu an 3,5 dakika olacak video arkadaşlar. 3,5 oldu. Şu daha kaçıncı Star hediyesindeyiz bilmiyorum. Bayağı bir açtık herhalde, daha yarısına bile yaklaşmamışızdır. Belki de geçmişizdir de ben fark etmedim arkadaşlar. Farkında değilim. Şöyle dört parmak açalım arkadaşlar. Direkt oyalanmadan açıyoruz. Heh. Tamam. Destansı, Ender, destansı, kredi. Evet, gene Ender'le devam ediyoruz. Yine Ender. Yine Ender. Süper Ender. En azından bir destansı çıksın bari ya. Hah, destansı. Efsanevi arkadaşlar. Hemen oyalanmadan açıyoruz. Aa, bir şey çıkıyor. Oy, sokak kıyafetli Max. Yalnız arkadaşlar bu kostüm baya güzel ama tek kusuru atış efektinin olmaması. Neyse. Buna da şükür. Evet, yine bir emoji daha çıktı arkadaşlar. Şu ana kadar arkadaşlar iki tane kostüm çıkardık. Ha, birkaç tane emoji. Emojileri saymadım. Bir de biraz da sprey. Gizemli. O 1000 mi? Bir dakika. Efsaneviden 500, gizemliden 1000 çıkıyor muydu arkadaşlar ya? 1000 kredi. 500 altın verdi. Gerçi ama gene kredi verse iyi olurdu. En azından bu yan hesapta da ay 3 şöhretine ulaşırdık arkadaşlar. Şu an şöhretimiz ay şöhreti 2. Ha, bir emoji daha. Destansı. Süper Ender. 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 Yeter arkadaşlar. Ah, efsanevi. Açıyoruz. Ah, yıldız gücü verdi. Hiç şaşırmadım. Bir destansı kostüm çıksa arkadaşlar güzel olacak. Aha. Evet arkadaşlar. Yan hesaptaki şeyleri açtık, kutuları. Şimdi nerede bu karakter? Bir bulamadım arkadaşlar. Bir dakika.
Suitably satiated,
Pearl'e Antika Pearl.
of justice.
Ve bunun gözü de gözükmüyor. Ve Max'e de sokak kıyafetli Max. Burada da kostümü yoktu arkadaşlar. Çıkması iyi oldu. Neyse. Şimdi oyalanmadan ana hesabımıza geçip videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, şimdi ana hesaptayız. Bir dakika. Heh, tamam. Şimdi hemen açıyoruz arkadaşlar. Evet, ilkinden Ender çıktı bakalım. Yan hesabı arkadaşlar birkaç rozet, sprey, bir de direkt efsanevi verdi arkadaşlar. Daha birkaç tane Starr Hediyesi açmışken. Neyse. Oğlum bir dakika, Gizemli'den de 1000 kredi verdi. Efsaneviden neden 1000 kredi verdi ki? Bari biraz daha fazla verseydi. Neyse, şöhrete de gitti arkadaşlar. Ah, gizemli. 500. Allah Allah. Aha. Var ya arkadaşlar, böyle kredi çıkmaya devam ederse herhalde direkt Satürn 3 şöhretine ulaşacağız. Güzel olur aslında. Eğer Satürn 3 olursam arkadaşlar, gerçi bu videoda alamam ama rozet verilecek. Satürn rozeti. Destansıdan Grom'un spreyi devam. Şu an arkadaşlar kostüm çıkartamadık. Bir sprey çıkarttık. Başka rozet çıkmadı herhalde. Gizemli. Ha, birkaç aksesuar. Evet. Hafızayla ilgili bildirim geldi arkadaşlar. Ama bir tane rozet. Neyse arkadaşlar, daha başlardayız zaten. Elbet bir tekrar efsanevi çıkar da bir kostüm verir. Ah, 10 tane kredi. Güzel. Kredi de çıksa kafidir arkadaşlar. Ah, tamam, güzel. 100 kredi daha. Neydi? Ha, tamam, 10 kredi. Ah, gizemli. Hadi bir kostüm ya. Bir dakika, gizemliden niye 200 tane verdi? 500 veriyor, 1000 veriyor, o kadar az. Saçma değil mi ya? Neyse. Devam. Leon'un spreyi. Fena değil. Hadi be. Bir efsanevi çıkartamadık yine arkadaşlar ya. Yani şimdi bu yan hesaba iki kostüm çıkarttık arkadaşlar ama ana hesaba da bir tane bile kostüm çıkartamadık. Yani kostüm çıkartamazsam gerçekten üzülürüm yani arkadaşlar. <laughs> Hadi ama. Niye kostüm çıkmıyor? Hadi ha destansı. Bari destansıdan çıksın ya. Ha, Spike'ın sinirli emojisi. Fena değil. Ender. Hadi bir şey çık artık da ya. Gene şanssızlığımız mı tuttu arkadaşlar ya? Yan hesaba her şey verir, ana hesaba gelince hiçbir şey vermez. Hadi bak en azından altın versin bari ya, altın. Altına çok ihtiyacım var arkadaşlar. Bak bir şey verecek sandım, vermedi. Bazın alkışlayan emojisi. Ha, efsanevi sonunda ya. Şimdi abi de 10. dakikada verdik. Güzel. Evet. Açtık. Bra. Bu ne oğlum? O kadar seviniyoruz efsanevi çıktı diye, vere vere yıldız gücü verdi ya. Gerçekten ayıp ettim be Supercell. Kostüm vermedi şu an arkadaşlar. Bir tane bile kostüm vermedi ya. Ana hesaba. Hadi bir tane ver bari. Bir tane, bir tane. Bak 2000 krediye ulaştık bir de şöhrette ya, işsiz gibi. Hadi. Ha sonunda ya. En sonunda bir tane kostüm çıkardık arkadaşlar. Uğur böceği bir de rozeti de varmış. Hiç fena değil. Ama bu kostüm kes. Aa! Bir tane daha. Hadi açalım. Çıldırtacak mısın beni Supercell ya? Şu an arkadaşlar hayatımda bir videoda bu ilk kez bu kadar çıldırıyorum. Efsanevi veriyor. Verdi. Ah. Bir kostüm daha arkadaşlar. Devriye memuru Arti. Tamam, bu hesaba da iki kostüm çıkardık ama burada iki ender kostüm çıkardık. Yan hesapta bir ender bir süper ender. Yine şanssızız yani arkadaşlar. Pek şanslı olduğumuzu söyleyemem. Hadi. Hadi bir şey daha. İnşallah biraz daha kalmıştır ya Star Hediyesinden. 100 kredi. Hadi ama ya.
Hadi bak. Ah, bitti. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok şey <laughs> çıkartamadık. Yani anca aksesuar bilmem ne. Oğlum bir sürü yıldız gücü verdi işsiz gibi Supercell ya. Bir dakika, nerede ya? Kafam da karıştı iyice. Heh.
Time to steal the show.
Lola'nın yıldız gücü. Bunda yıldız gücü yoktu gerçi. Çıkması iyi oldu bir nevi. Başka hangisine vermişti? Göremedim şu an arkadaşlar. Bayağı altlarda. Aha. Çak'a da verdi ve neydi? Ha. Miko'ya da verdi arkadaşlar. Çıkan kostümleri de gösterecek olursak nerede? Hemen gösterelim arkadaşlar. Burada Nekobi vardı zaten. Uğur Böceği Nekobi'ye Uğur Böceği B'ye o kadar gerek yok arkadaşlar. Bir de Arti. Nerede Arti? Devriye memuru Arti. Bu kostüm de gene fena değil arkadaşlar. Ama en azından bari bir süper ender kostüm verse güzel olurdu Supercell. Ayıp etti diyorum. Başka da bir şey demiyorum. <laughs> Neyse. O zaman videoyu kapatmadan önce arkadaşlar ben 2 dakika bir maç atıp şuradan 2 tane daha Starr Hediyesi açıp geleyim. Evet arkadaşlar. Maçı kazanıp geldim. Açtık ve bunlardan da ender çıktı maalesef arkadaşlar. Neyse, şansımızı denedik, olmadı ama olsun. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bu arada söylemeyi unuttum. Instagram ve TikTok hesabım da var arkadaşlar. Takip ederseniz sevinirim. TikTok Valtonic, Instagram'da Valtonic 53. Bu iki hesabı takip ederseniz gerçekten çok sevinirim. Neyse, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.